Yerini aldı. Tyler Box içinde. Start verildi ve yarış başladı. dört numaralı Daytime Sun üç boy kadar geç çıktı. iki numaralı King Uğur yarıştaki liderliği alıp farkı bir boy kadar çıkarttı. İkinciliğe sokuldu yedi numaralı You Live Long. Şimdi onun dışından bir numaralı Echoing ikinciliğe girdi. Dışarıda beş numaralı My True Romance. Hemen içlerinde yedi numaralı You Live Long var. Bir boy kadar geride üç numaralı Power Again. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde altı numaralı Queen Serenity. iki buçuk boy kadar geride dört numaralı Daytime Sun. Safkanlar bin iki yüze doğru ilerliyor. iki numaralı King Uğur lider. En dış kulvardan ikinciliğe girdi beş numaralı My True Romance. Hemen içinde bir numaralı Echoing. Bariyer dibinde yedi numaralı You Live Long. Bir buçuk boy kadar geride üç numaralı Power Again var. Power Again'in içinde altı numaralı Queen Serenity. dört boy kadar geride dört numaralı Daytime Sun. Son sekiz yüze yaklaşılırken de iki numaralı King Uğur'un liderliği devam ediyor. beş numaralı My True Romance ikincilikte, yarım boy kadar geride yedi numaralı You Live Long. Bir buçuk boy kadar geride bir numaralı Echoing. Hemen içinde altı numaralı Queen Serenity. Onun bir boy kadar gerisinde üç numaralı Power Again. iki buçuk üç boy kadar geride dört numaralı Daytime Sun sırasıyla safkanlar son altı yüze girmek üzere. iki numaralı King Uğur iki boy farkla yarıştaki lider. yedi numaralı You Live Long ikincilikte şimdi. bir numaralı Echoing üçüncülükte içeride altı numaralı Queen Serenity. Dışlarındaysa üç numaralı Power Again sırasıyla düzeye çıkıldı. iki numaralı King Uğur düzeye lider çıktı. Orta kulvardan yedi numaralı You Live Long'un içeriden dört numaralı Daytime Sun'ın daha geriden üç numaralı Power Again'in ataklarıyla son iki yüze yaklaşılıyor. yedi numaralı You Live Long geldi, aldı liderliği bariyerden dört numaralı Daytime Sun'ın, dıştan üç numaralı Power Again'in atakları var. yedi numaralı You Live Long lider, içeriden tekrar iki numaralı King Uğur geliyor. Dıştan üç numaralı Power Again. yedi numaralı You Live Long kazanıyor. üç numaralı Power Again ikinci, iki numaralı King Uğur üçüncü, dört numaralı Daytime Sun dördüncü, bir numaralı Echoing de beşinci oldu. yedi numaralı You Live Long Mertcan Çelik'le ilk birinciliğine ulaştı.